Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi fındık altı biçecek. <laughs> Fındık olmasa da böyle küçücük bir zemini biçeceğiz. Yani üç yüz yirmi iki metrekare burası tam olarak. Burayı biçeceğiz. Bayağı bir rüzgarlı bugün. Umarım sesim de iyi geliyordur. Ee, diz boyu var ot. Buraya bırakacaktı abla tırpanı, bakalım. Aha burada. Tırpan ve tırmık. Benzin var yanında dedi. Evet. Küçücük lan bu. <laughs> Bıçaklıdır inşallah, ipli değildir. İki çeşit de tırmık getirmiş sağ olsun. Eyvah. Diren yok muydu? Bunlarla bu iş zor. Şu metal olan iyi gibi ama ağzı çok küçük. Bir de burada benzinimiz var. Kamerayı kafama taktım şimdi. Rahat rahat işlerimizi yapalım. Oil alır artı gas diyor. Evet. Tabii ki. Bunun bir tanesi yağ olmalı ama yağını önceden koymuş olabilirler mi? İyi. Yok. İçinde yağ falan yok. Bunda normal benzin var ama bu yüzde on beş yağ karışımlı e, benzinmiş. O yüzden e, sadece bundan koysak yetiyor. Gördüğünüz gibi rengi biraz mavimsi gibi. Şimdilik diğerine gerek yok. Diğerinde sadece benzin var. Oh, bu, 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 bu. Birazcık taşırdık. Şurada boşluk olması lazım. Şöyle gider, evet. Biliyoruz bunları ya. Bizim tabii köydeki tırpan motoru büyük oluyordu. Bu hakikaten Japon işi, bayağı küçük. Şu kenarda dursun şimdilik de sonradan şey yaparsın. Evet arkadaşlar. Bakalım ee, burası ne kadar sürecek bize. Şu ağzını da bir açalım. Bıçaklıdır inşallah. İpli falan değildir. İpli ise çok uğraşırız. Böyle bir bıçak gördünüz mü gençler? Görmüş olabilirsiniz ama ben böyle bir bıçakla daha önceden biçmedim. Evet. Bayağı topraklı yerlerde biçmişler herhalde. Buralar kum dolmuş. Şimdi şu da uçmasın. Şöyle. Bir dakika, hatta bunları biz en başa götürelim. Ee, orada da kamerayı kuracağım daha timelapse için. Şöyle aldık.
Gördüğünüz gibi ot bayağı var aslında. Şuralar falan diz boyunu geçik ya, bele geliyor. <laughs> Şu kenardan gidelim. Gözlük mözlük hiçbir şey yok bizde tabii ki. Düz kara düzen gideceğiz. Gözlük falan bütün korumaları takacaksak Türk olmamızın ne anlamı kaldı? <laughs> Japon muyuz biz? Allah Allah. Dur şunları da kenara koyalım. Evet, acaba bunu direğe takabilir miyiz diye düşündüm de. Çok bir alet edevat yok yanımda. Şöyle şuradan bir şey yapabiliriz. Şunu ters çevirelim hemen. Şurada birazcık boşluk olsa yetecek bize. Fotoğraf modu, time lapse modu. Her beş saniyede bir. Yok, bu her <laughs> yarım saniyede bir çekiyor. Onu bir ayarlayalım. Her beş saniyede bir çekse yeter. Şu şekilde açı yeter gibi düşünüyorum, bakayım. Evet, bu şekilde hepsini alır. Evet, bismillah diyelim mi? Şu kemerine de bir bakalım. Nasılmış kemer? Evet, şöyle yandan takmalı. Omuz acıtmasın diye de küçük bir yeri var. Şimdi bu arkadaşın bir stop start yeri var mı? Görünen de. Şimdi bizim tırpan motorunda şurada olur. Start, start stop yeri. Bu arkadaş da orada bir start stop yeri görmüyorum. Cikle var gibi burada ama ee, şeyi görmedim ya. Start stop nerede? Çalıştı. Evet. Saatimize bakalım. on yirmi beş ve başlıyoruz. <laughs> Neden daha omuzumuza koymadın? Hayır. Cikleyi kapatmamışız. Hıa. Kemeri biraz daha yukarı kaldırmam lazım. Daha çok ot sarar böyle. <laughs> Evet, şu pembe yere kadar.
Evet, böyle sarınca ne yapıyoruz? Şöyle terse biraz gidelim. Sonra olmadı. <laughs> Köpeğini gezmeye çıkartan Japonların arasında şey biçiyoruz. Korkmayın korkmayın. Parmağımızı oraya kaptıracak değiliz. Evet. Devrini almadan yapıştırınca öyle. Makineye de gitgide alışıyoruz. Evet, neredeyse şu pembe yer. Tam şu hizaya kadar arkadaşlar. Şimdi <laughs> videoda şeyi gördüm, bir dakika. Videoda diyorsunuz ki bu tarafı da biç, üç yüz dolar da oradan al diye. Ulan bilmiyorum ki kimin yeri, neyin nesi. Başka firma bakıyor, başka şirket bakıyor. Hani parasına falan değilim de öyle bir mantık yok yani burada. <laughs> Oh. Ya şu çok belimi ağrıtıyor ya, elimi ağrıtıyor. Hem böyle dikine duruyor hem alttan şöyle gaz veriyor. Şöyle öne eğimli olması lazım biraz daha ama yanında alyan yok. Şuradan gevşetip öne açı verecek. Şöyle bilek ağrıtıyor. Şöyle yap. <laughs> Şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi sınır taşımız burada arkadaşlar. Şu sınır taşı. Yat, yatık otu biçmesi var ya, çok gıcık bir şey biliyorsunuz değil mi? <laughs> Zopayı yiyeceğiz akşama. Ya yanlışlıkla şimdi on beş dakikalık kaydı sildim ama on beş dakikada bir şey yok zaten. Az bir şey daha ilerledi. Timelapse'ın hepsi görülür zaten. Ay, Türk sinemalarından mıdır nedir? Şöyle oturup e, testide su bekleyesim var. Hanım testide su getirse keşke. Evet. Neyse. Biz bu şişeyle <laughs> idare edelim şimdilik. Efendim kalan alanımız şu kadar. Batarya değiştirmeleri saymazsak tam bir saatte bitmiş oluyor sanırım normalde. Şu an kaç saat? on bir yirmi sekiz. Yani on yirmi beşte başladık. on bir yirmi sekiz. iki üç kere bataryalarla uğraştık. Kayıt işiyle uğraşmazsak tabii. Normalde <laughs> daha çabuk biter. elli dakika ya da bir saatlik bir iş yani toplamda. Su içelim. Şurayı da bitirelim. Ondan sonra bu otları çekeceğim şu köşeye ama ne yapacağız bilmiyorum ya. O gıygıdı gıygıdı o şeyle mi çekeceğiz acaba? Tırmıkla. <laughs> Diren lazım bize. Diren. Elhamdülillah. Ulan bayağı susamışız. Bak şimdi eskiden yaptığım şey gölge değil mi bura? Suyu koyuyorsun böyle, çalışmaya başlıyorsun. Geri bir geliyorsun. Aa, su güneşte kalmış, çoktan ısınmış. İmamın abdest suyu gibi olmuş. Artık ne derseniz deyin. Üzerime bak. Uuu. Ya benzin mi bitti şimdi de? Aa, benzinimiz yokmuş. <laughs> Benzin alıp gelelim. Az daha var dibinde. Bir litre koymadık zaten. Deposu da bir litrelik değil. Daha azalıyor.
Şu diğer benzini de koyalım. Adamların şunu bile düşünmüş olması güzel değil mi? Sırf bunun için yapılmış bir şey. Kulak, kulaklarım uğulduyor. Bayağıdır da böyle tırpanla mırpanla iş yapmayacağım. Şuram küçücük yer su toplamış, görüyorsunuz mu? Neyse, şimdi annemin sözü geldi aklıma. Kedi bir yerini yara sanmış, kaça kaça usanmış derdi. Tamam, bu kadarcık. Fazla bile gelir bize. Yarım bardaklık işimiz var şurada. <laughs> Hazır mısın yeğen? Ama böyle mi yapacağız hep? Ama hep böyle mi yapacağız şimdi? Gene mi cikle istiyorsun? Allah Allah. <laughs> Niye çalınıp, çalışıp çalışıp duruyor? Evet, bir çırpıda şurada bitti mi tamamdır. Ee, toplamda şeyleri toplaması ne kadar sürecek? Bayağı sürer. En sevmediğim işlerden biri tarlayla alakalı ot toplama. Daha önceden bir anımı anlatayım. <laughs> Direnle topluyoruz, yamayla. Artık siz ne diyor söylüyorsanız onu bilmiyorum. Şöyle dörtlü var ya, çatal gibi. Takıyorsunuz, onunla taşıyorsunuz. Ulan arkadaş. Taşıdık. Bir de bak şimdi var. Bu ne? Bu komple ağaçtan. Bu, bu ne şimdi? Evin önünde şey mi temizliyoruz? Yaprak mı temizliyoruz? Yanlış getirmiş ablam. Neyse. Onu getirdiğine şükür. Bana Ben şunun fotoğrafını çekeyim. İyi oldu bence şu an. Ama iş olmamış gibi de duruyor. Rüzgar çok geliyor değil mi? Bunu toplamamız lazım ama diren miren yok şimdi. Birkaç gün kurusa aslında daha rahat, daha güzel. Daha hafif olur. Daha iyi toplanır gibime geliyor. Evet. Şöyle hepsini bir sıyırsaydık daha güzel görünürdü ama bakalım abla bugün getirebilecek mi ki? Şu yol kenarını şöyle bir çekelim de ee, kesilmemiş bak otlar varmış. Kesilmemişleri de keselim. Ondan sonra gidelim. Bu otlar kurusun burada. Sonra bunları alırız. İşimizi bitirdik. Şunları yerine koyalım. Dedim ki bıraktığın yere bırakıyorum. Oradan alırsın diye. Şöyle. Şunlar beraber şu poşetteydi. Şu şunun ağzında sarılıydı. Evet. Ağzını da temizlemiş olduk. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Bir balya makinesi geleydi şöyle. Buradan bir üç balya var temiz. <laughs> Hadi. Gittim ben.